Kıymetli büyüklerim, sevgili arkadaşlarım.
İncilipınar İlkokulu 1E sınıfı olarak hazırladığımız 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı programımıza hepiniz hoş geldiniz.
Şimdi okul müdürümüz Ebubekir Baldan'ın tüm dünya çocuklarına göndermiş olduğu mesajı dinleyelim.
Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizlersiniz diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı siz çocuklara armağan etmiştir. Hepinizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Şimdi söz sırası öğretmenimiz Ayşegül Yılmaz'da.
Benim küçük kalplerim, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Unutmayalım ki sadece büyük bir lider geleceği küçük kalplere emanet eder.
Sanki her tarafta var bir düğün isimli şarkıyı Asiye, Fatma Nur, Ceylin ve Elif arkadaşlarımızdan dinliyoruz.
Sanki her tarafta var bir düğün.
Çünkü en şerefli en mutlu gün.
Bugün 23 Nisan.
Hep neşeyle doluyor insan. Erva Hasan, Ahmet ve Yaman arkadaşlarımız 23 Nisan isimli şiirlerini okuyorlar.
Günaydın, gözün aydın, sayısız devrim saydın, dünyaya bin ün yaydın, o mutlu Nisan bugün.
Budur taze can bugün, işte neşe, işte haz. Sevincin çok, derdin az, bundan ünlü gün olmaz. 23 Nisan kutlu olsun.
Her lezzete kan bugün, o mutlu Nisan bugün. Seyir için bu töreni, durma aç pencereni.
Sana onu saygıyla an bugün, doldur yaş ile gözlerini, sevgiyle an bugün.
Şimdi Batuhan, Asiye, Beyza ve Kerem arkadaşlarımızdan özlü sözler geliyor.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Ulusal egemenlik ulusun namusudur, onurudur, şerefidir. Türkler yüzyıllar Yıllardan beri özgür ve bağımsız yaşamış ve bağımsızlığı yaşam gereği saymış bir kavmin yiğit çocuklardır.
Çocukları sağlıklı ve bilgili yetiştirilmeyen uluslar temeli çürük binalar gibi çabuk yıkılırlar.
Türk milletinin geleceği bugünkü çocuklarının doğru görüşü ve yorulmak bilmeyen çalışma azmi ile büyük ve parlak olacaktır. Arkadaşlar şimdi hareket zamanı diyelim. Ahmet ve Beyza arkadaşlarımıza eşlik edelim.
Tatlı dile güler yüze doyulur mu, doyulur mu? Aşkına bakışan göze doyulur mu, doyulur mu? Tatlı dile güler yüze doyulur mu, doyulur mu? Aşkına bakışan göze doyulur mu, doyulur mu? Ah doyulur mu, doyulur mu? Canana kıyılır mı? Cananına kıyanlar hakkın kulu sayılır. Ah doyulur mu, doyulur mu? Canana kıyılır mı? Cananına kıyanlar hakkın kulu sayılır.
Vakit eğlence vakti. Balonla bardak taşıma oyununda Emirhan, kutuda top ilerletme oyununda Yunus Emre ve pipetle top taşıma oyunu ile Koltar arkadaşlarımız karşımızda.
Sırada Muhlise, Bekir, Tunahan, Yunus Emre ve Ceylin arkadaşlarımızdan Dünya Çocuk Günü adlı şiir var.
Dünya Çocuk Günü. Rengimiz farklı olsun, ayrı olsun dinimiz. Ne de olsa dünyamız ortak gezegenimiz.
Aynı kıtadan gelip hep el ele verelim. Büyükleri barışı gelin de biz gösterelim.
Silahlar gece olsun, çiçekler ise gündüz. Kimleri çoktan sildik, hep bir olsun gücümüz.
Aç kalmasın çocuklar. Şu üç günlük dünyada bir dilim ekmeğini gel bölüş lokma lokma. Sevgi ve dayanışma ortak ülkemizi alsın. Sağlıklı ve özgürce gönüller sevgi dalsın.
23 Nisan adlı şiiri Büşra, Artin, Talha ve Arda'dan dinliyoruz.
Bugün bizim günümüz, en büyük günümüz, yaşa sen 23 Nisan yayıldı bak günümüz. Atatürk bize verdi, kutlayın, koruyun dedi, yurduma diyen eli yiğitçe yere serdi.
Yüreğimdeki sevinç yansıdı bak baya, kalktık bak gidiyoruz Atatürk'le ata.
Sevin, coş bugün senin, bayrak salla dünyaya, özgür yaşamak hakkın gelen 23 Nisan'la.
Son olarak günün mesajını Kerem, Fatma Nur, Elif, Talha, Özlem, Yaman, Tunahan, Arda ve Erva arkadaşlarımızdan izleyelim.
23 Nisan videosunda emeği geçen başta okul müdürümüz Ebu Bekir Bağdan'a, sınıf öğretmenimiz Ayşe Gün Yılmaz'a, dram öğretmenimiz Serdal Ercan'a, tüm sınıf arkadaşlarımıza ve velilerimize teşekkür ediyoruz.